Asiye Hanımcığım.
Efendim?
Ne güzel 4 ay yaşamışsın gelininle.
Evet.
Ekmek elden su gölden, yemeği hazır, güzel, rahat. Burcu'ya da rahat mı battı da çekti gitti yanından?
Ya sen ne karışıyorsun?
Evet, kaynana rahatlığı batmış. <laughs>
Aa! Kayınvalide dertli yalnız, bak yarasına bastın şu an.
Hayır, ben
Ama yazık günah.
Asiye teyzenin.
onlara hizmet ediyordum daha ya. Onlar çalışıyordu. Ben hazır önlerine yemek koyuyordum onların.
Bulamadım şöyle kayınvalide.
Ama bak istememiş seni, gitmiş.
Evet.
Herkes kendi evini bilsin, herkes kendi evinde yaşasın. Sorumluluk sahibi olsunlar.
Yani Semahat abla sen de yani neden ne güzel kadıncağız yemeğini yapar, önüne koyar. Gider çalışır, parasını da cebine koyar. Gitmiş 4 ayda ev almış. Neden?
Herkes mesuliyetini bilsin. Kendi evini kursun.
Ya bir şey diyeceğim. Şimdi ona buna laf yetiştirmeyi geç de. Bu wok tavada karamel yapılır mı? Bana sadece bunu anlat. Bak hatanı anladın değil mi?
Anlatayım. Tavam kirliydi. Sen bana dedin ki öbür tavada yap dedin.
Ben lavaş yapmıştım. Ay senden korkulur.
Bu kadar.
Vallahi korkulur senden.
Korkun zaten benden, gerçekten korkun.
Anne bak görüyor musun? Ne gelin kaynanalar var. <laughs> Sen iyi ki benim kaynanam olmuşsun.
Sağ ol canım, iyi ki sen de benim gelinimsin.
Seviyorum seni.
Ben de seni çok seviyorum.
Görüyorsun değil mi? Vallahi ne kaynanalar var, ne gelinler var. Gerçekten şaşırıyorum yani. Parmağımda yüzükler, kolumda bilezikler. Oy sana sarılayım, oy oy Emine. Nedir bu güzellikler, nedir bu güzel... Bütün bilezikleri biz alacağız anne, tam 30 bilezik.
Tamam, hadi.
Bak görürsün.
Şimdi Gül anneciğim ciğerimiz çıktı ya. Şu karamelli şurubumuzu yapayım. Daha sonrasında hemen ciğerimizi kesip hazırladığımız lavaşlarla garnitürle birleştireceğiz. Tamam mı? Şimdi ılık suyumu koyuyorum. Sıcak olması gerekiyor ama mecburen ılık koyacağım. Beklersem çok vakit kaybedeceğim. Güzelce suyumu koyuyorum. Karamelin içinde erimesini bekleyeceğiz şimdi. Gül anneciğim şimdi bak lavaşımı aldım, tamam mı? Bunun içerisine ovalamıştın sen zaten.
Evet.
Soğanlarımızı güzelce yaydım. Daha sonra rendelediğimiz havucumuzu da koydum. Döner gibi bunu minik minik böyle yaprak döner gibi kesiyorum. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Şöyle sarıyorum. Tamam mı anne bunu?
Şöyle güzelce servis tabağımıza alıyoruz.
Evet.
Mis.
Bakayım dönerler çıktı.
Evet.
Lavaşlar hazır.
Evet
Hazır, mis
Söğüşü de
Derya Hanım.
gibi.
hazır.
Böyle.
Vallahi döner gibi kesiyorsun.
Evet.
Çok marifetli.
Çok güzel olmuş.
Tabii.
Maşallah de kız.
İnşallah lezzetlidir.
<laughs> Ay, ne
İnşallah güzel pişmiştir.
İnşallah Derya Hanım.
ciğeri yaptık Derya Hanımcığım.
Gayet güzel.
Tabii.
Gülay ne durumdasınız?
Şu an kesiyoruz.
Tamam.
Bitirdik. Lavaşlarımız hazır.
Dur ben şöyle tutayım sen.
Birazdan sarıp hemen sunuma.
Tamam. Sar sar bir tane göreyim. Birazdan değil, şimdi hemen yap. Gülay hadi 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 hadi, ikinci dürümümüz de hazır olsun. Ciğer döner dürümlerimiz iftara hazır olsun, tadıma hazır olsun.
Son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.